Merhaba arkadaşlar. Şimdi elimizde bir sütümüz var, bir poşette geldi. Ve tenceremiz var. E ne yapacağız şimdi? Bunu nasıl boşaltsak acaba? Buradan mı açsak? Birden mi yapsak? Bir ben denedim arkadaşlar. Birden yaptım, patlıyor. Ama bunun da bir usulü varmış ve bunları sizinle paylaşacağım. Şimdi sütümüzü ters çeviriyoruz. Şurada ucunu sivri tepeye, tepede bu şekilde tutuyoruz. Şöyle kucağımıza alıyoruz. Hafiften şöyle elimizde de sımsıkı şuraya tutuyoruz. Kendimiz kontrol ediyoruz yani açıp kapatmayı. Şuradan ufak bir kesik yapacağım. Görüyorsunuz değil mi? Yukarı doğru ufak bir kesik yapıyorum. Ne yapıyorum şimdi tencereye? Yavaş yavaş kendi kontrolümde. Bakın. İster tutabiliyorum, ister akıtı yakıyorum. Kendi kontrolüm. Nasıl? Bu şekilde sütümüzü boşaltıyoruz. Böylelikle patlama yok. Yani poşette süt nasıl boşalır? Bu şekilde. Bakın, kapatıyorum. Evet, bunu hemen sizinle paylaşmak istedim. Başka videolarımızda görüşmek üzere diyeceğim size. Evet, boşalıyor. beş kilo sütümüz çok güzel bir şekilde. Hiçbir yere sıçratmadan tertemiz bir şekilde gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde boşalttık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.